Arkadaşlar köpek balığı burada. Alıp eve götüreceğiz.
Çok büyük.
Acayip büyük.
Çok çok büyük.
Oo, korkuttu beni. Oo. Beni korkuttu. Onur kanalından herkese
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar akvaryuma geldik, hemen gidelim.
Balık.
Akvaryuma geldik, hemen gidelim.
Bulabilecek miyiz akvaryum?
İstanbul Akvaryum.
Sen de heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Özellikle köpek balığı var mı büyük, onu merak ediyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar, akvaryuma geldik. Şimdi ücreti ödeyeceğiz ve içeride neler var neler onu göreceğiz.
Ben korkuyorum. Bayan bayılması diye korkuyorum.
Biletleri aldık. Bu senin Pınar ablanızın. Bu Devran'ın. Bu senin. Bu da benim biletim. Şimdi biletleri okutup içeri girelim.
Seninkine de bakayım anneciğim. Bir bakayım tatlım.
Aşkım koltuk numarasını bakıyorsun.
Hayır, yetişkin çocuk ayrı ya.
375 lira.
Evet, biraz fazla.
Biraz pahalı. Çocuklar çok istedi. Uzun zamandır da istiyordu. Sırayla biletlerimizi okutacağız. Oraya geçmek yasakmış. Gel gel gel. Gel, çocuk da heyecanlandı.
Çok heyecanlandım.
Gerçekten.
<laughs> Burası neymiş? Karadeniz'in oksijensiz suları.
Oksijensiz suları Karadeniz.
Aa, ne güzel.
Akvaryumu güzel bir gemi yapmışlar sanki böyle arkadaşlar, size göstereyim.
Korsan gemisi gibi bir şey yap.
<laughs> Yani güzel yapmışlar. Aa, akvaryuma başladık. Onur elini sokma, tamam mı?
Köpek balığı onlar.
Elini sokmuyorsun.
Onlar ne?
Balık çeşidi.
Köpek balığı.
Bilmiyorum ki. Oo. Patos ne bu? Başka bir balık. Arkadaşlar size şöyle balıkları göstereyim akvaryuma gelmişken. Evet. Balık çeşitleri var. Bir sürü balıklar var arkadaşlar. Onları size mümkün olduğu kadar tek tek göstereceğim. Alabalığa benzemiyor mu? Karadeniz'in alabalığı.
Akşam bir tane şöyle hızlı yapsak.
Yapmasak çocuklar izliyor bizi. Bunlar yenilen balık değildir herhalde. Yani çoğu yenilmezdir.
Hadi devam et.
Gezelim. Daha bir sürü var.
Aa, bak senin istediğin orada yok.
Şu balıklara bak. Şuna bak ya. Nasıl bir balık? Oo, korkuttu beni. Oo. Beni korkuttu. Beni var acayip korkuttu.
O anı çekebildin mi?
Çektim.
Gerçekten mi?
Onu var ya, ahtapot şey. Ay heyecanlandım ve korktum şu an.
Sakin ol, sakin.
Telefonu düşürecektim biliyor musun?
Düşürme, sıkı tut.
Telefonu düşürecektim.
Çok yaklaşma.
Şöyle yakından çekeyim dedim. Şöyle. Ondan sonra çok korktum.
Sen camdan çek şöyle. Ne kadar çok balık var.
Acayip korktum ya. Çok büyük balıklar değil mi bunlar? Şuna bak, şuna bak Devran. Wow.
Acaba ne kadar derindir burası?
Yani 3-4 metre bir şeydir.
Fazladır baksana şöyle aşağı.
Acayip korktum.
Oğlum sakin ol, geçti.
Bir de telefonu düşürecektim. Ya baksana, turistler de korktu.
Hayır hayır.
Turistler de korktu. Oo, burası neresi? Oo, köpek balığı da varmış biliyor musun?
Öyle mi?
Köpek balığı burada olabilir mi? Buradan bakalım. Buradan otur, balıkları izle. Oo, şu balıkların büyüklüğüne bakın.
Gel.
Wow. Bak köpek balığı var. Gördünüz mü?
Evet. Aha.
Köpek balıkları var.
Aa şu ne uzun giden?
Hangisi? O şuna bak. <laughs>
Çok gördüm.
Bak gelene bak şimdi gelene. Şurada şurada aşağıdan geçti. Bak bak. Onur bak, Onur bak.
Anne, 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 anne. Hani şurada diken gördün ya, dikenli bir şey. O timsah.
Ben köpek balığını merak ediyorum.
Bak.
Şurada bak aşağıda geliyor. Gördün mü?
Aşağıda aşağıda evet. Ben bunu yakından çekmek istiyorum.
Köpek balığı aşağıda var. Gel.
Ben timsah gördüm.
İşte köpek balığı.
Ya ben timsah gördüm.
Tamam anneciğim. Timsah yoktur burada.
Timsah yok ki.
Ama timsah kuyruklu bir
Bak köpek balığı şurada gidiyor Devran.
Bak orada da var, orada da var.
Kenarda.
dikenli kuyruklu bir şey gördüm ben. Dikenli şuradaki büyük balık ne? Ya şuradaki.
Bilmiyorum anneciğim.
O ne baba?
O balığı bulamadım. Köpek balığı heyecanlandı. Şu balıklara bakın. Birazdan büyük balıklar geliyor böyle. Büyük büyük balıklar işte geliyor mesela.
Hadi büyük başka akvaryumlara da gidelim.
Şu balığa bak. Akvaryumun içinde Truva'nın atını koymuşlar.
Hayır, daha nerede?
Bu da akvaryumun içinde Truva atı.
Aa, orada bir şey var.
Birebir benzetmişler. Çanakkale'de arkadaşlar bu Truva atı. Oo, uzunlamasına bir balık. Tahtaların arasında yaşıyor bakın.
Büyük mü? Buradan bir baksana gel.
Çok büyük. Burada da var bak. Şu tarafta da var. Uzunlamasına yatmışlar.
Adı ne? Müren.
Mürcan balığı. Çok değişik bir balık. Denizde görsen korkar mısın? Devam edelim. İşte şurada balıkların geçişlerini izleyelim.
Ben arkasında diken
Arkadaşlar şöyle balıkların geçişleri var bakın.
İzlemeye devam edelim.
Devam edelim. Şunu görmek istiyorum. Ben de bakacağım.
Bu bir yengeç. Wow. Merhaba yengeç. Gördünüz mü yengeçte çocuklar? Kocaman bir yengeç. Sana Barbaros Hayrettin Paşa'yı gösterebilir miyim?
Evet, arkamda.
Sana ve bütün bizi izleyenlere göstermek istiyorum. Barbaros Hayrettin Paşa. Arkadaşlar, Türk tarihinde iz bırakmış Barbaros Hayrettin Paşa Türk denizcisidir. İlk Türk denizcimiz. Onur, ne var orada? Her yerde balıklar var arkadaşlar.
Minik minik balıklar var.
Her yerde balıklar var. Arkadaşlar Kuzey Kutup'a gidiyoruz. Onur gel, biraz üşüyelim. Kuzey biraz soğuk olur arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Wow, üşümeye başladım. Burası çok soğuk değil mi? Wow, çok güzel yapmışlar. Kuzey Kutbu'nda her yer karlı arkadaşlar.
Buzlu dağlar.
Buzlu dağlar var ve karlar var. Orada neler yaşar? Tabii ki biliyorsunuz ki kutup ayıları yaşar.
Nerede, ben göremedim.
Küçük bir tane canlı yaşıyor.
Aa evet.
Balık desek balık değil ama küçük bir canlı.
Gördün mü Devran? Bak şurada. Yürüyor bak.
Burada da kesin bir şey vardır. Evet, orada bir balık var. Yani o büyük balık.
Şuradakine bak. Bak bak. Onun gerisi nerede?
Yürüyor. Şu balığa bakın.
Gel gel gel. Bu balıklar biraz şeymiş. Saldırıyorlarmış.
Bunlar mı?
Tehlikeli balıklarmış. Bu diğer yerde de gördüm az önce.
Ciddi misin? Bu balıklar tehlikeli balıklar mı? Siz hiç kum balığı gördünüz mü?
Kum balığı nerede? Bak orada.
Bakın, kumu görüyorsunuz değil mi?
Bak orada bir tane var. Şurada bak şurada.
İşte burada da bir kum balığı var.
Bak orada hareket ediyor.
Kum balığı var.
İstakozlara bakalım mı arkadaşlar?
Ben gördüm orada bir tane bak.
Şurada bir tane istakoz var.
Orada bir tane balık var.
Şurada bir tane istakoz var.
Şuna baksana Devran.
Şurada var. Burada kenarda var.
Bak burada bir tane daha var. Şunun altında bir tane daha var.
Şurada taşların üstünde ıstakozlar var. Bunlar çok büyük ve Akdeniz balıkları bunlar arkadaşlar. Balık diyebilir miyiz? Deniz balıkları belki denilebilir.
Isırıyorlar ya.
Balon balığı mı? Hayır hayır, onlar değil o.
Ya öyle.
Değil. Camdan uzak dur Onur. Camdan uzak.
Uyumaya gitti birisi. Hadi baba, birisi uyumaya gitti.
Uyumaya mı gitti? Ha, taşın arasına girmiş.
Şey girdi.
Evet, burada. Ne kadar güzel yapmışlar.
Başımıza balık yağdı.
Başımıza balık yağdı arkadaşlar. Her yerde balıklar var.
Yerden giriyorsunuz. Bir de çıkışı var. Aa, işte burası çok güzel. Balığın küçükleri.
Bak köpek balıkları.
Küçük balıklar.
Evet, köpek balığı.
Evet bak köpek balıkları.
Köpek balığın küçüğüne ne diyoruz?
Aa büyüğü var orada bak büyüğüne bak bak bak.
Aa, gözümde.
Hayır şurada büyüğüne bak.
Nerede?
Bak büyük.
Evet, büyüğü var.
Biraz yakınlaştır istersen bak.
Gidiyor gidiyor.
Gel gel bu tarafa.
Diğer taraftan bakacağım. Olur mu?
Buradan geçecek mi?
Bakayım bir. Buradan bakacağım. Geliyor mu? Aa, işte geliyor. Wow, köpek. Aa, gelmedi. İşte bu.
Aa evet, aha evet geliyor.
Köpek balığı geliyor.
Bak bak geliyor şimdi bak büyük kocaman.
Devran, Onur, hazır mısınız? Bakın.
Bak geliyor geliyor bak.
Köpek balığı.
Bak bak Onur köpek balığına bak kocaman. Gördün mü?
Kaplumbağa.
Aşağı inmesini bekleyelim.
Kaplumbağaya bakın arkadaşlar.
Tamam.
Aşağı inebiliyor mu?
O kaplumbağayı bekliyordu zaten.
Devran kaplumbağayı görmüş oldu. Bak orada da köpek balığı var.
Evet bak orada. Nasıl yüzüyor?
Bu kareyi iyi yakaladık. Bak çok güzel. Bize doğru geliyor.
Bize doğru geliyor gel.
Bize doğru geliyor köpek balığı.
Wow.
Aa, şuna bakın köpek balığı. Üstümüzden köpek balığı geçiyor bak. Üstümüzden köpek balığı geçiyor. Vay.
Anne gidin.
Köpek balığı. Hayatım yanına gelin. Devran, Onur. Köpek balıklarını gördük. Vatozları gördük. Kaplumbağa gördük. Büyük balıkları gördük.
Nerede büyük?
Şurada balık. Aa, şuraya bakın. Şunları tek tek göstereceğim hemen. Pardon. Şunlar var. Şunlar var. Oo, şuna bakın. Gördünüz mü? Tam bu kadar yeter diyorum. Bakın.
Hareket ediyor, hareket ediyor.
Bakın neler çıkıyor. Bunlar gerçek bak, yatmışlar burada. Birisi kılıç balığı.
Uyuyorlar.
Bunlar uyuyor.
Uyuyorlar. Hareket bile etmiyorlar.
Şu hareket etse keşke şu sarısı.
Cama vursam hareket ederler mi? Ayıp olur mu? Bakayım bir. Dur.
Dur vurma öyle yavaş.
Yok.
Gözlere bak ama. Şu sarısı tam kış uykusuna yatmış. Aha gidiyor aha.
Kaçtı kaçtı.
Tamam gidiyor. Dur bakalım izleyelim şimdi.
Uyusunlar ya. Hadi gidelim.
Ellerim ya. Hiç kalkmıyor.
Evet kalkmıyor.
Uyandıracağım ama hazır mısın anne?
Bak burada da yatıyor bir tane ya. Arkada da var.
Bence o sarısı gerçek değil ya.
Gerçek gerçek.
Ne balığı o?
Hı?
Ne balığı?
Orada bir sürü balık gidiyor.
Bak kuyruğunu oynatıyor.
Arkamdaki balıklara bak.
Hani?
Çok hızlı gidiyorlar.
Bunlar pirana olabilir.
Pirana nerede? Pirana nerede?
Bunlar pirana.
Ne?
Pirana bu balıklar.
Anne pirana.
Pirana bunlar. Bu balıklar pirana. Kaçtılar nereye?
Bak görmüyor musun orada? Şurada.
İşte geliyorlar bak. Bunlar piranalar bak. Çirkinliğe bak.
Saldırır mı? Saldırır mı canlar?
Gel bak burada çok...
Arkadaşlar köpek balığı burada.
Al eve götüreceğim.
Alıp eve götüreceğiz.
Çok büyük.
Acayip büyük.
Çok çok büyük.
Onur nasıl yattığına bakın. Balıkların oraya yattı. Onur ne yapıyorsun? Kalk hadi.
Hadi kalk kalk.
İçine düşeceksin bak balıkların. Kalk hadi kalk.
Akvaryum olur da renkli balıklar olmaz mı? Hemen şu tarafa da bakın renkli balıklar.
Hemen renkli balıkları da gösterelim. Çabuk çabuk gidiyorum. Renkli balıklar. İşte renkli balıklar. Akvaryumun olmazsa olmazı renkli balıklar. Çok güzel. Şuna bakın ya. Bu nasıl bir şey?
Onu al eve götür. <laughs> Aa, o şey değil mi?
Bak bak.
Anne buna bak, buna bak.
Sülük gibi bir şey.
Anne şuna bak.
Bak şu mavi balığa bak şimdi.
Anne şuna bak. Şuna.
Evet evet evet. Şuna baksana. Ne kadar değişik.
Bak bu renk. Gidiyor gidiyor gidiyor. Renkli balıklar.
Yalnız şu çok komik.
Evet şunu bir kez daha gösterelim.
Şu çok komik. Ne balığı acaba?
İnek balığı.
Şurada şurada.
Dudaklara bak. <laughs>
Arkadaşlar Devran Onur kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. İstanbul Akvaryum burada sona erdi. Şu balıkları da göstereyim size. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.